Dumlupınar Üniversitesi Gediz Meslek Yüksekokulu Moda Tasarım Bölümü öğrencilerinin kesim aşamasından bitim aşamasına modelleşmesine kadar el emeği göz nuru dökülerek hazırladığı kıyafetler Bedesten sergi salonunda sergilenmeye başlandı. Açılışını Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yunus Erdoğan'ın yaptığı sergiyi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Osman Genç, Profesör Doktor Kaan Eraslan ve çok sayıda öğretim elemanı ve öğrenci gezdi. Sergiye katılanlara sergilenen el emeği göz nuru eserler hakkında Gediz Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Hamdi Melih Sarıoğlu, bölüm öğretim elemanları ve el emeği göz nuru eserleri hazırlayan öğrenciler tarafından bilgiler verildi.
Dumlupınar Üniversitesi Gediz Meslek Yüksekokulu Moda Tasarımı Programı öğrencilerimizin hazırladıkları e, giysi sergisini açmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Sergimiz yirmi dokuz Şubat saat on dörtte açılıyor ve iki Şubat Cuma, iki Mart'a kadar açık olarak Bedesten sergi salonunda e, izleyicilere sunulacak. Öğrencilerimiz dersler içerisinde yaptıkları faaliyetleri burada halkımıza, öğrencilerimize sunmak üzere Gediz'den buraya geldik. İnşallah güzel bir hava estirmek istiyoruz.
Sergide gece kıyafetleri, Osmanlı saray kıyafetleri çalışmaları, deri giysiler ve kolay çalışmalar yer aldı.